Burayı böyle hazırlamışken aklıma kişniş tohumu atmak geldi. Bakın geçen sene bu tohumları ayırmıştım. Bunlardan böyle dün maydanoz ektiklerimin arasına da serpiştirdim biraz. Evet. Hafifçe su vereceğim. Toprağın altında kaybolup gidecekler. Toprak yeni kazıldı ya. Şimdi kişnişlerin toprağa karışması için hafif su atıyorum. Kişniş ıtırlı bir bitki arkadaşlar. Aşotu da deniyor buna. Bu bildiğiniz maydanoz. Maydanozla aynı. Maydanozdan tek farkı bunun çok muhteşem bir kokusunun olması. Yani kişniş yarpuzla nane gibidir. Reyhanla fesleğen gibidir. Aralarında sadece koku farkları var bu bitkilerin. Birebir aynıdır bunlar. Hatta yarpuz naneye göre biraz daha tüylü gibi olur yaprakları. Yarpuzla naneyi karıştırabilirsiniz birçok kere. Kişniş de eğer kokusu olmazsa e, maydanozla karıştırılabilir. Çok karıştırılır hatta. Kişnişi organik maydanoz diye satsanız bilmeyenler yutar yani. Deseniz bak işte doğal maydanozun kokusu böyle oluyor falan filan, hani böyle <laughs> yer yani. Bilmeyen yer. Evet, kişniş tohumlarımız toprağa karışsın. Bugün zaten yağmur yağacak herhalde. Hava kapalı.